Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte çok popüler bir oyun olan Sweet Bonanza Slot Game, slot oyuncularının favori tercihi adlı video ile karşınızdayız. Bu videoda, yedi Slots Türkiye Online Casino platformunda nasıl kazanabileceğinizden ve oyunda kullanabileceğiniz bazı stratejilerden bahsedeceğiz. Eğer siz de heyecanlı ve kazançlı anlar yaşamak istiyorsanız, videonun sonunda bu oyunu denemeyi unutmayın. Online kasinoda kazanmak tamamen şansa dayalı gibi görünse de, bazı stratejilerle şansınızı artırmanız mümkün. Öncelikle, oyuna başlamadan önce bütçenizi iyi belirlemek çok önemlidir. Kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir miktar belirleyip, ona sadık kalmak sizi uzun süre oyun oynarken koruyacaktır. yedi Slots'un sunduğu güvenli ve hızlı ödeme sistemleri sayesinde de kazandığınızda paranız anında hesabınıza geçiyor. Sweet Bonanza oyununda en önemli noktalarından biri, doğru zamanda bahis miktarınızı ayarlamaktır. Küçük bahislerle başlayıp oyunu gözlemlemek, sonra ise kazançlarınız arttıkça bahsi kademeli olarak yükseltmek akıllıca bir stratejidir. Bu şekilde, hem oyunu daha uzun süre oynayabilir hem de yüksek kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Videomuzun sonunda siz de bu taktiği deneyebilir, şansınızı sınayabilirsiniz. Ayrıca, oyunda bazı özellikler size ekstra kazanma fırsatları sunar. Mesela, Free Spin, ücretsiz dönüş, özelliklerini iyi takip edin. Bu özellik sayesinde bahis yapmadan defalarca oyun döndürerek büyük kazanabilirsiniz. yedi Slots Casino, bu tür bonus ve ücretsiz oyunlar konusunda oldukça cömert davranıyor. Sizler de bu fırsatları değerlendirerek oyun keyfinizi ve kazanma şansınızı artırabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ise sabırlı olmak ve oyunun dalgalanmalarını anlamaktır. Sürekli olarak aynı stratejiyi uygulamak yerine, oyunun akışına göre küçük değişiklikler yapmanız, kayıplarınızı azaltabilir ve kazanma ihtimalinizi artırabilir. yedi Slots'un çeşitli slot oyunları arasında yer alan Sweet Bonanza, eğlenceli olduğu kadar kazanma şansınızı da yüksek tutacak şekilde tasarlanmıştır. Şimdi size ufak bir öneride bulunmak isterim. Videonun altındaki linkten oyuna erişebilir ve hemen oynamaya başlayabilirsiniz. Deneyim kazandıkça, stratejilerinizi geliştirebilir ve online kasinoda daha başarılı olabilirsiniz. Unutmayın, oyun keyifli olduğu sürece en önemli kural budur. Sonuç olarak, Sweet Bonanza Slot Game, slot oyuncularının favori tercihi oyunu hem eğlenceli hem de kazandıran bir slot oyunudur. yedi Slots Online Casino platformunda güvenle oynayabilir, bütçenizi dikkatli yöneterek büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Bugün paylaştığımız stratejileri uygulayarak, şansınızı en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Tekrar hatırlatmak isterim ki, oyun oynamak için videonun altındaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Bol şans ve keyifli oyunlar dilerim.